Merhaba arkadaşlar, bir uzaktan eğitim programı olan Zoom Meeting programını bilgisayarımıza nasıl yükleriz bunu öğreneceğiz. Google Chrome sayfamızda sadece Zoom yazarak Enter'a basıyoruz. Açılan sayfalardaki ilk sayfanın Download linkine tıklıyoruz. Sayfa resmi sayfasıdır ve orijinal görünüme geçiyorum. Karşımıza çıkan ilk Download butonuna basıyoruz. Daha önce indirdiğim için ben de tekrar bir uyarı verdi. Sizde böyle bir uyarı olmayacaktır. İnternet Download Manager'ı yüklü olmayanlar için ekranın sol alt köşesinde bir indirme gerçekleşiyor olacak. Program indirmesi bittiğinde üzerine çift tıklarsanız programımız açılacaktır. Aç diyorum ve programın yüklenmesini bekliyorum. Yükleme tamamlandığında bize iki şey soruyor olacak programımız. Bir toplantıya katılmak mı istiyorsunuz yoksa kullanıcı üyeliğinizle birlikte giriş yapmak mı istiyorsunuz? Biz farklı toplantılar düzenleyeceğimiz için yeni bir üyelik açıyor olacağız. Eğer daha önce üyeliğiniz varsa e-mail ve şifrenizle giriş yapabilirsiniz. Üyeliğiniz yoksa Google üyeliğinizle giriş yapmak ya da Facebook üyeliğinizle giriş yapabileceğinizi gösteriyor. Yok yeni bir üyelik açayım diyorsanız ücretsiz bir şekilde yeni bir üyelik açma kısmına da buradan basabilirsiniz. Yeni bir üyelik açma kısmının sayfasını görmek istiyoruz. Buraya bastığımızda e-mail adresimizi istiyor ve gerekli bilgileri doldurduğumuzda kayıt ekranı geliyor olacaktır. Ama yeni bir üyelik yapmadan ben Google üyeliğim ile birlikte giriş yapmak istiyorum. Google'a basıyorum ve benim kayıtlı olan Google hesaplarım karşıma çıkıyor. Bunlardan bir tanesini seçtim ve bana tarayıcım Zoom adlı uygulamayı açıp açmayacağımı soruyor. Buna aç diyoruz ve bu şekilde toplantı e, Zoom Meeting programımız ekrana gelmiş oluyor. Bu ana ekrandan sonra artık yeni bir toplantı oluşturabilir, bir toplantıya katılabilir, takvimde ileri, ileri tarihli bir toplantıya oluşturabiliriz ve ekran paylaşımı gerçekleştirebiliriz diyoruz. Diğer videolarımızı izlemeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.